Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Biliyorsunuz ki kampımızı bitirmiştik. Kamptan hemen sonra 27 soruluk denememizin geleceğini de söylemiştim. Yine farklı farklı kaynaklardan sizler için sorular hazırladım. Hazırsanız hemen soruları geçmek istiyorum. Bakalım şimdi. Umarım kampımız verimli geçmiştir. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi. Bakıyoruz ne diyor. Şöyle yapmamız lazım. Yukarıdaki Türk topluluklarından hangileri İslamiyet'i kabul etmiştir? Şimdi hangi devletler İslamiyet'i ilk önce kabul etti? Bunu biliyor muyuz? Örneğin şöyle, İslamiyet'i kabul eden ilk Türk topluluğu hangisiydi? Karluklardı değil mi? İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti İtil Bulgarları. Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk devlet hangisiydi? Karahanlardı. Bunu karıştırmamamız gerekir. İtil Bulgarları İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. İbn Fadlan'ın eseri Muktedir tarafından İtil Bulgarlarına gönderilmişti. Karluklar İslamiyet'i benimseyen ilk Türk topluluğudur değerli arkadaşlarım. İlk Türk boyudur. Talas Savaşı'nda biliyorsunuz ki saf değiştirmişti. Oğuzlar benliklerini kaybederek Uz ismini almışlar ve Hristiyanlığı benimsemişlerdir. O yüzden bunu eledik. Cevabımız B şıkkıdır. Devam ediyoruz. Diyor ki yukarıdaki gelişmelerden hangisinde Hunların bir katkısından söz edilemez? Hunlar. Kavimler göçünün başlaması. Etkisi var mı? Tabii ki var. Çünkü kavimler göçüne sebep olan kimdi? Balamir'di değil mi? Avrupa Hun hükümdarı Balamir kavimler göçüne sebep olmuştu. Bu doğrudur. Söylemez, söz edilemez dediğine göre bunu eledik. Bunu da eledik. Yerleşik kültürün geliştirilmesi. Bunu bir bırakalım. Orta Asya'daki Türk boylarının bir devlet yönetimi altında toplanması. Bunu yapan Asya Hun hükümdarı Metehan'dı. Bu da doğrudur. O yüzden cevabımız yalnız 2'dir. Yerleşik hayata geçen ilk devlet Uygurlardı değerli arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. 27 tane sorumuz var. Yukarıda özellikleri verilen Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? İlk önce baktığımızda Doğu ve Batı olmak üzere yönetim bakımından iki kola ayrılmışlardır. İslamiyet'i kurduktan sonra kabul etmişlerdir. Devlet dili, halk dili ve edebiyat dilleri Türkçedir. Şimdi değerli arkadaşlarım, İslamiyet'i kurulduktan sonra kabul etmeleri hangi hükümdar dönemine denk geliyor? Satuk Buğrahan değil mi değerli arkadaşlar? Satuk Buğrahan denilince aklımıza hangi devlet geliyor? Tabii ki Karahanlılar. Memlüklerin veraset anlayışı biliyorsunuz ki değişikti değil mi? En güçlü komutan tahta geçerdi ve Moğollar durduran ilk devletti. Harzemşahlar Yassı Çemen Savaşı ile yıkılma sürecine girmişlerdir. Türkiye Selçukluları Kösedağ Savaşı ile yıkılma sürecine girmişlerdir. En önemli hükümdar Alaaddin Keykubat'tı. Gazneli Mahmut Hindistan'da İslamiyet'i yayan kişidir ve sultan unvanını kullanan ilk kişi olarak bilinir. Cevabımız Karahanlılar.
Osmanlı'ya geçtik. <clears throat> Osmanlı Devleti'nin Anadolu'da fethettiği Bizans şehirlerine toplumsal ve manevi yardımlaşma anlayışıyla hareket ederek Müslümanların yerleştirilmesini sağlayan grup aşağıdakilerden hangisidir? Müslümanlardan oluşan esnaf teşkilatından bahsedilmiş. Bizim cevabımız burada ahilerdir. Devşirmeler Müslüman olmayanların yönetim kadrosuna alınması veya askerlik ocağına alınmasıydı. Bu değil. Lalalar şehzadelerin eğitiminden sorumlu olan kişilerdir. Ulemalar din adamlarıdır. Tımarlı sipahiler taşrada yer alan atlı askerlerdir. Cevabımız ahiler. Bakıyoruz şimdi. Osmanlı Devleti'nin sınırlarının Tebriz'e kadar uzanması aşağıdaki savaşlardan hangisinin bir sonucudur? Şimdi İnebahtı'da Osmanlı'nın donanması yakıldı. Tamam, bu değil. Tebriz'e kadar sınırlar genişledi. Ridaniye ile Mısır Osmanlı'nın himayesi altına girdi. Mercidabık Suriye ve Filistin Osmanlı'nın egemenliği altına girdi. Otlukbeli Savaşı ile Akkoyunlu Devleti'ne son verildi Fatih Sultan Mehmet Han tarafından. Cevabımız Çaldıran'dır. Çaldıran Safevi Devleti ile yapıldı Yavuz Sultan Selim döneminde ve sınırlar Tebriz'e kadar genişledi. Bakıyoruz. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde yaşanan bu gelişmelerin aşağıdakilerden hangisinin kanıtladığı savunulamaz? Bakıyoruz. 4. Mehmet döneminde harem ağaları ve saray kadınlarının devlet işlerine karışmasına kızan Yeniçeriler padişahtan 30 devlet adamını istemişlerdir. İstekleri yerine getirilince de isyana son vermişlerdir. Biz buna vakayı vakvakiye diyoruz. Yani Çınar vakası diyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, nasıl yorum yapabiliriz? Burada 4. Mehmet Yeniçerilerin sözünden çıkmıyor. Bu bize neyi gösteriyor? Merkezi otoritenin zayıf olduğunu gösteriyor. Böyle bir durum karşısında halkın devlete olan bağımlılığı azalır mı? Tabii ki azalır. Merkezi otorite güç kaybetmiş, doğrudur. Yeniçerilerin siyasete müdahalede bulundukları doğrudur. Devlet adamlarını asabiliyorlar artık. Benzer isyanların çıkmasına Yeniçerilere cesaret verirsen benzer isyanlar da çıkar. Halkın devlete olan güveni güçlenir mi? Bırakalım. Padişahın isyana karşı direnç gösteremediğini direkt kabul ediyor zaten. Güçlenmez değerli arkadaşlarım, zayıflar güven. Cevabımız D şıkkı. Geldik diğer bir sorumuza şimdi. Aşağıdakilerden hangisi 18. yüzyılda Osmanlı Devleti ile Rusya arasında yapılan antlaşmalardan biri değildir? Belgrad Antlaşması 1739 Osmanlı Devleti'nin gerileme dönemindeki en kazançlı antlaşmasıdır. Avusturya ve Rusya ile imzalandı. Prut Antlaşması 1711 Azak Kalesi Osmanlı Devleti'ne geri verildi. Kerden'i bırakalım. Yaş Antlaşması 1792 Yaş Antlaşması'yla Kırım kesin olarak Rusya'nındır. Küçük Kaynarca ile Kırım bağımsızdır. Rusya ile imzalandı. Buradaki cevabımız Kerden'dir. Kerden İran'la imzalanan antlaşmadır değerli arkadaşlarım. Devam ediyoruz.
Kanuni Sultan Süleyman döneminden itibaren Fransa ile yürütülen dostluk ilişkileri gelişmelerinden hangileriyle kesintiye uğramıştır? 1740 kapitülasyonlarının verilmesi, kapitülasyonlar verilirse demek ki dostluk ilişkileri devam ediyor. Ki zaten 1940 yılında kapitülasyonlar sürekli hale getirilecekti. Padişah 1. Mahmut kesintiye uğramıştır diyor. Bunu eledik. Bir olan yerleri eleyelim. Gitti gitti, elimizde iki şık kaldı. Fransa'nın Osmanlı-Rus savaşları sırasında arabuluculuk yapması kesintiye uğratmaz. Fransa zaten tarihte dost eli olarak biliniyor. Bu da değil. 2'yi eledik. İhtilal sonrasında başa geçen Napolyon'un yayılmacı politika izlemesi. Napolyon hangi bölgeyi işgal etmişti? Mısır'ı işgal etmişti. O yüzden ilişkiler kesintiye uğramıştı ve cevabımız C şıkkıdır. Bakıyoruz şimdi. 1739 Belgrad Antlaşması'nın imzalanmasında arabuluculuk yapan Fransa, Osmanlı Devleti tarafından ayrıcalıklarından hangileri verilmiştir? Az önce bahsettik değil mi? Kapitülasyonlar sürekli hale getirildi. Tamam, bunu biliyoruz. Kudüs'teki Katolik Hristiyanların yönetimiyle ilgilenme, bu da doğrudur. Birazdan geleceğim. Osmanlı Ortodokslarının lideri olma 1774 yılında Rusya Ortodoksların liderliğini üstlenecekti. Şimdi değerli arkadaşlarım, kapitülasyon sadece ticari ayrıcalık değildir. Kapitülasyon ticari, siyasi ve hukuki ayrıcalıktır. Kapitülasyonlar sürekli hale getirilince Kudüs'teki Katolik Hristiyanların yönetimiyle ilgilenmiştir Fransa. O yüzden cevabımız 1 ile 2'dir. Devam edelim. 19. yüzyıl Osmanlı Devleti'nin 1878 yılında imzaladığı Berlin Antlaşması ile ilgili bilgilerinden hangileri doğrudur? Soru köklerine dikkat etmemiz gerekir. Osmanlı'nın dağılma süreci hızlanmıştır. Doğru mudur? Doğrudur. Çünkü Osmanlı çok fazla sayıda toprak kaybediyor. Bunların başında Kars, Ardahan ve Batum geliyor. Ayrıca sonraki süreçlerde Mısır'da kaybedilecekti. Kıbrıs'ta İngiliz bayrağı çekilecekti. Doğrudur. Osmanlı'nın 19. yüzyıldaki en çok toprak kaybettiği antlaşma bahsettik. Ermeni sorunu burada uluslararası bir nitelik kazanacaktı. Cevabımız her üçüdür. Berlin Antlaşması 2. Abdülhamit dönemi. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri Osmanlı Devleti'nde siyasal rejim değişikliğine neden olmuştur? Yani rejim nasıl değişti değerli arkadaşlarım? İlk önce baktığımızda Duyun-u Umumiye İdaresi'nin kurulması. Biz buna dış borçlar idaresi diyoruz. Burada rejimle alakalı bir durum yoktur. Artık Avrupalı devletler rahatça Osmanlı'nın iç işlerine karışabilecekti. Tamam. Eledik, eledik, eledik. Kanuni Esasi'nin ilan edilmesi, bunu bir bırakalım. Mithat Paşa, Islahat Fermanı'nın yayımlanmasıyla rejim değişikliği yaşanmadı değerli arkadaşlarım. Rejim değişikliği meşrutiyet de yaşanacaktı. O yüzden ıslahatı da eledik. Değerli arkadaşlarım, Mithat Paşa tarafından Kanun Esası hazırlandı ve sonraki süreçlerde ilan edildi. Kanun Esası ilan edildikten sonra meşrutiyet dönemine geçildi ve siyasal rejim değişikliği yaşandı. Yani monarşi yerini meşruti monarşiye bıraktı. O yüzden cevabımız B şıkkı.
Bakalım. Aşağıdaki kurumlardan hangisinin ilk defa 2. Mahmut döneminde kurulduğu söylenemez. Sekban-ı Cedid kuruldu mu? Kuruldu. Yeniçerilerin tepkisinden dolayı kapatılmıştı. Mühendishane-i Bahri Hümayun bırakalım. Asakiri Mansure-i Muhammediye Yeniçeri Ocağı kaldırıldıktan sonra yerine gelen ordudur. Muzaffer Ordusu. Mızıka-i Hümayun Bando Okulu'dur. Bu da doğru. Başvekalet Sadrazam. Şimdi değerli arkadaşlarım, Sadrazam Sarayı'dır. Mühendishane-i Bahri Hümayun eski kaynaklarda 3. Mustafa olarak geçiyordu. Ancak 3. Mustafa döneminde hendese odası kurulmuş. 1. Abdülhamit döneminde bu durum Mühendishane-i Bahri Hümayun olmuştur. Cevabımız B şıkkı. Devam ediyoruz. Yukarıdaki gelişmelerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım bizlere ne gibi gelişmeler verilmiş. Edirne olayı, Kabakçı Mustafa, 31 Mart. Şimdi değerli arkadaşlarım, Edirne olayı ile 2. Mustafa tahttan indirildi. Kabakçı Mustafa isyanı ile 3. Selim tahttan indirildi. 31 Mart olayı ile 2. Abdülhamit tahttan indirildi. Yani ortak özellik padişah değişikliğiyle sonuçlanmasıdır. Bakalım şıklar arasında böyle bir durum var mı? Uluslararası soruna dönüşmeleri hayır. Uluslararası bir soruna dönüşmedi bunlar. İç sorundur. Anayasa değişikliğinin yapılmasında etkili olmaları. 31 Mart olayı sadece burada etkili olmuştu. Meşrutiyet ilan edildikten sonra, yani 31 Mart olayından sonra. Osmanlı Devleti'nin toprak kaybetmesiyle sonuçlanmaları İç isyandır değerli arkadaşlarım. Padişah değişikliğine neden olmaları bırakalım. Avrupalı devletlerce desteklemeleri hayır. İç isyanda Avrupa devletler kolay kolay karışmıyor. Eğer çıkarlarına uygunsa karışıyorlar. Cevabımız D şıkkı. Kültür ve uygarlığa bakalım. Osmanlı Devleti'nde tarımsal üretimin azalmasının aşağıdaki vergilerden hangisinin gelirlerinde artışa yol açtığı savunulabilir? Şimdi tarımsal üretimin artırılabilmesi için bu çiftçilerin toprakları boş bırakmaması gerekir. Eğer toprağı boş bırakırsa bunlardan vergi alınır. Biz bu vergiye ne diyoruz? Çift bozan vergisi diyoruz. Tamam. Öşür vergisi Müslümanlardan alınan ürün vergisidir. Avarız olağanüstü durumlarda alınan vergidir. Cizye baş vergisidir. Gayrimüslimlerin askerlik yapmamaları karşılığında alınan vergidir. Anam küçükbaş hayvanlar için alınan vergidir. Cevabımız çift bozandır. Amaç üretimde sürekliliği sağlamaktır. İnkılaba gelelim. Mustafa Kemal'in 1916 yılında atandığı ve Ruslardan Muş ve Bitlis'i geri aldığı gelişme aşağıdaki cephelerden hangisinde yaşanmıştır? Mustafa Kemal Muş ve Bitlis'i Kafkas cephesinde Ruslardan geri alıyor. Değerli arkadaşlarım, Suriye cephesi son cephesidir. Daha sonraki süreçlerde Yıldırım Orduları Komutanlığı'na atanacaktı. Kanal cephesinde Mustafa Kemal yok. Çanakkale cephesinde ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum. Conk Bayırı'nda bunu söylemişti. Irak cephesinde Halil Kut Paşa etkin rol oynamıştı. Cevabımız Kafkas cephesi olacaktır. Devam ediyoruz.
İtilaf Devletleri adına İngiliz Amiral Calthorpe'un imzaladığı Mondros Ateşkesi'ni Osmanlı Devleti adına imzalayan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi değerli arkadaşlarım, Rıfat Bele değil. Rıfat Bele sonraki süreçlerde milli mücadeleye destek verecek olan kişilerden biridir. Tamam. Bu değil. İsmet İnönü Lozan'da, Mudanya ve Lozan'da TBMM'yi temsil edecektir. Ali Fuat Cebesoy sonraki dönemlerde Batı cephesine aktarılacaktır. Rauf Orbay'ı bırakalım. Damat Ferit hiçbir şekilde Damat Ferit imzalamadı. Damat Ferit daha çok milli mücadeleye karşıydı zaten. Damat Ferit'ten dolayı bir türlü anlaşma sağlanamıyordu. Buradaki cevabımız Rauf Orbay'dır değerli arkadaşlarım. Zaten Mondros'un içinde Ro var. Oradan çıkarabilirsiniz. Rauf Orbay. Bir diğer soruya geçtik. TBMM'ye karşı çıkarılan ayaklanmalarla ilgili yukarıdaki eşleştirmelerden hangileri doğrudur? İlk önce baktığımızda Çerkez Ethem düzenli orduya girmemek, düzenli orduyu istemediği için isyan etmiştir ve bu isyan bastırılmıştır. Pontus azınlık devleti kurmak nerede? Doğu Karadeniz'de Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti savaşacaktır. Milli aşireti direnişçileri Boğazlardan uzak tutmak, Milli aşireti Urfa'da çıkan bir isyandır. Kimlerin kışkırtmasıyla? İstanbul hükümeti ve Anlaşma Devletleri'nin kışkırtmasıyla. O yüzden bu yanlıştır. Anzavur Bizans'ı canlandırmak, Bizans'ı canlandırmak isteyen Mavri Mira Cemiyeti'ydi. Anzavur İstanbul hükümeti tarafından çıkarılan bir isyandır. Bu da yanlıştır. Cevabımız 1 ile 2. Diğer bir soruya bakalım. Sivas Kongresi'nden sonra çıkarılmaya başlanan ve Mustafa Kemal'in benim gazetem olarak ifade ettiği yayın kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir? Takvim-i Vekayı 2. Mahmut döneminde çıkarılan ilk resmi gazetedir. Bu gitti. Tercüman-ı Ahval Şinasi ve Aga Efendi tarafından çıkarılan bir gazetedir. Ne zaman? Tanzimat dönemi. Minber Ali Fethi ve Mustafa Kemal'in 1918 yılında çıkardığı gazetedir. Resmi gazete. Hayır, cevabımız İrade-i Milliye'dir değerli arkadaşlarım. Sonraki süreçlerde Hakimiyet-i Milliye olacak. Hakimiyet-i Milliye de ismini ulus olarak değiştirecekti. Geldik. Gümrü Antlaşması. Aşağıdakilerden hangisi Gümrü Antlaşması'nın özelliklerinden değildir? 3 Aralık 1920 Gümrü Antlaşması. Mondros Ateşkesi ile belirlenen doğu sınırı aşılmıştır. Doğru mudur? Doğrudur. Hatta Ermeniler toprak talebinden vazgeçmiştir. TBMM hükümetinin yabancı bir devletle imzaladığı ilk antlaşmadır. TBMM'nin ilk siyasi başarısıdır. Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini fiilen kanıtlamıştır. Çünkü Sovyet Rusya tamamen kabul etmiyor. Türkiye'nin doğu sınırına son halini vermiştir. Bırakalım. Ermeni sorununu çözüme kavuşturmuştur. Biraz da olsun çözüme kavuşuyor. Tamamdır. Ancak doğu sınırına son hal Kars Antlaşması'yla verilecektir. Değerli arkadaşlarım, doğu sınırı gümrüğüyle kesinlik kazanmıyor. Dikkat ediyoruz.
Devam ediyoruz. Şöyle yapalım. Aşağıdakilerden hangisinde birinci devirlerin ikinci ortam hazırladığı söylenemez? Birinci Yunan Savaşı'nın kazanılması, Londra Konferansı'nın toplanması. Bizim şifremiz milattı zaten Birinci Yunan Savaşı'nın sonuçlarında. Moskova, İstiklal Marşı, Londra Konferansı, Afganistan ile Dostluk Teşkilatı Esasiye değil mi? Unutmadık. Doğrudur bu. İkinci Yunan Savaşı'nın yapılması, Afgan Dostluk Antlaşması imzalanması, bunu bırakalım. Gümrü Antlaşması, Doğu Cephesi Savaşları sona erdi değerli arkadaşlarım, bu doğrudur. Düzenli ordunun ilk yenilgisini alması, Başkomutanlık yasası çıkarılıyor. Sonra da Tekalifi Milli Emirleri yayımlanıyor. Kütahya Eskişehir. Sakarya Meydan Savaşı'nın kazanılması, İtalya'nın Anadolu işgalinden vazgeçmesi, bu da doğrudur. Değerli arkadaşlarım, İkinci İnönü'de çekilme kararı alınıyor. Sakarya'dan sonra tam çekiliyor. İkinci İnönü'de Mustafa Kemal'in sözünü unutmuyoruz. Siz orada sadece düşmanı değil milletin maküs talihinde yendiniz. Afganistan ile dostluk Birinci İnönü Savaşı'nın sonucuydu. Devam ediyoruz. Sakarya Meydan Savaşı sonucunda yapılan Kars Antlaşması'nı imzalayan devletler aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Kafkas Cumhuriyetlerini arayacağız. Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan sanırım cevabımıza hemen ulaştık. Azerbaycan, Gürcistan, Afganistan, Afganistan ile Dostluk Antlaşması 1. İnönü'den sonraydı. Gürcistan, SSCB, Afganistan, SSCB ile 16 Mart 1921 yılında Moskova Antlaşması imzalanacaktı. Bu da değil. Gürcistan, Ermenistan hayır. Eledik. Cevabımız A şıkkı. Doğu sınırımız kesinlikle kazanıyordu. Devam edelim. Umarım buraya kadar iyisinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmeyi unutmuyoruz. Atatürk, egemenliğinden vazgeçmeye rıza gösteren bir milletin akıbeti elbette felaketler, elbette musibettir sözüyle aşağıdaki kavramlardan hangisinin önemini vurgulamıştır? Egemenlik, ulusal egemenlik diyor burada değerli arkadaşlarım. Hukuk devletinden bahsedilmemiş. Herhangi bir hukuksal durum burada yok. Sosyal devlet anlayışı burada da yok. Egemenlikten bahsedilmiş. Çağdaşlaşma ilerlemedir. Bu da değil. Ulusal bağımsızlık milliyetçiliktir. Burada ulusal egemenliği arayacağız değerli arkadaşlarım. Cevabımız A şıkkıdır. Zor bir soru değildi. İlkelere bakalım. Bu şekilde tanımlanan Atatürk ilkesi aşağıdakilerden hangisidir? Devletin temel düzeni hukuksal ve toplumsal yapısının dini kurallara göre değil, bilimsel gerçeklere göre düzenlenmesidir. Anahtar kelimelerimiz akıl ve bilimdir. Akıl ve bilim denilince aklımıza direkt laiklik gelecektir. Dediğim gibi 5 dakikalık paylaşımım var. Atatürk ilkelerini 5 dakikada öğrenin. Yani anahtar kelimelerle Atatürk ilkelerini 5 dakika öğrenin diye bir paylaşımım var. Ona da göz atabilirsiniz. Halkçılık eşitliği esas alır değerli arkadaşlarım. Milli egemenlik cumhuriyetçiliği esas alır. Yani ulus egemenliği, ulus iradesi. Milliyetçilik bağımsızlığı esas alır. Milli birlik ve beraberliği esas alır. Çağdaşlık ilerlemeyi esas alır. İnkılapçılıktır. Cevabımız laiklik. Dış politikaya bakalım.
Aşağıdakilerden hangisi Atatürk dönemindeki Türkiye ile SSCB arasındaki ilişkilerle ilgili yanlış bir bilgidir? SSCB Boğazlar sorununda Türkiye'ye destek olmuştur. Doğru mudur? Doğrudur. Milli mücadele döneminde de zaten SSCB TBMM'ye yanaşmıştı. İlişkiler devam ediyordu. Kurtuluş Savaşı yıllarında iki devlet uluslararası alanda ortak hareket etmiştir. Ortak düşman vardı. Tamamdır. 1925 yılında dostluk ve tarafsızlık antlaşması iki devlet arasında imzalanıyor değerli arkadaşlarım. Unutmuyoruz. Musul meselesinde SSCB Türkiye aleyhine İngiltere'ye destek olmuştur. Bunu bir bırakalım, birazdan geleceğim. Silahsızlanma konferansında SSCB davetiyle Türkiye'de katılmıştır. Doğrudur. İlişkiler iyi değil mi? Ancak SSCB İtilaf devletleriyle henüz arasını iyi tutmamış değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki Çarlık Rusya gizli antlaşmaları tüm dünyaya duyurmuştu. O yüzden İngiltere'ye destek olmamıştır. Cevabımız D şıkkı. Bakıyoruz. Bu devletler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Ne diyor? Yalta Konferansı'nda Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde 5 büyüklere veto hakkı verilmiştir. Bunlar şifremiz fırça olarak adlandırabilirsiniz. Değerli arkadaşlarım. İngiltere, Fransa, Rusya, Çin ve ABD'dir. Almanya yoktur. Potsdam Konferansı'yla 4 işgal bölgesine ayrılacaktır. Sonraki süreçlerde Almanya Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılacak ve Berlin krizi ortaya çıkacaktı. Almanya sonraki süreçlerde artık kendisine yer edinebilecekti. Devam edelim. SSCB öncülüğünde kurulan Varşova Paktı'nın kurucuları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? 1955 Varşova Paktı değerli arkadaşlarım NATO'ya karşı kuruldu. Arnavutluk var değerli arkadaşlarım. Çekoslovakya var. Bulgaristan var. Doğu Almanya var. Batı Almanya diğer tarafta, cevabımız Yunanistan'dır. Çünkü Yunanistan Truman doktrininden dolayı NATO'da yer almıştı değil mi? Hatırladık. Türkiye ve Yunanistan'a Truman doktrini yardımı yapılmıştı. Diğer bir soruya bakalım. Yeniden yapılanma ve açıklık politikalarıyla tanınan ve SSCB'nin dağılmadan önce liderliğini yapan son kişi aşağıdakilerden hangisidir? Biz buna Perestroika diyoruz değerli arkadaşlarım. Perestroika ya da Glasnost. Bunları yapan kişi, yani iç karmaşanın önüne geçmek isteyen kişi Mihail Gorbaçov'dur. Zaten SSCB'nin son lideridir. Vladimir Putin şu anki Rusya'nın başkanıdır. Boris Yeltsin Rusya Federasyonu'nun ilk başkanıdır. Joseph Stalin 2. Dünya Savaşı'nda SSCB'nin lideriydi. Nikita Khrushchev 1959 yılında ABD ile ilişkileri sıcak tutmuştur. Bu da doğrudur. Yani önemli bir liderdir. Cevabımız Mihail Gorbaçov'dur. Sevgili arkadaşlarım, sorularımızın sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi unutmuyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.